Kastamonu Gençlik ve Spor İl Müdürlüğü'nden teslim aldığımız toprak ve bayrağı Osmancık Gençlik ve Spor İlçe Müdürlüğü olarak size teslim ediyorum.
Ben de Osmancık Gençlik ve Spor İlçe Müdürlüğü'nden aldığımız bayrağı öpüyor ve alıyoruz.
Sol taraf, sol tarafta toplamıyor muyuz?
Gençlik ve Spor Bayramı programı etkinlikleri içerisinde yer alan bir program için Atatürk'ün doğduğu yer olan Selanik'ten alınan Ata toprağı ve kutsal Türk bayrağımız Osmancık sınırları içerisinde Gümüşhacıköy Gençlik ve Spor İlçe Müdürlüğü olarak teslim alınmış olup Amasya Gençlik ve Spor İl Müdürlüğü'ne teslim edilmek üzere bisiklet grubuna emanetimizi teslim etmiş bulunmaktayız.
Eyvallah hocam.